Faruk!
Faruk Bey sakin olun. Arkadaşlar kimsin lan sen?
Faruk!
Kimsin lan sen?
Tamam.
Düğün hediyeni beğendin mi Süreyya?
İyi misin oğlum? İyi misin? Tamam, iyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Anne, kuzum iyi misin anne? Annem geçecek anne.
Sen bekle.
Geçecek güzelim. Kuzum iyi misin anne? Annem geçecek anne.
Şimdi bana bu adamın kim olduğunu baştan bir daha anlat.
Ne?
Bu adam ne cüretle benim karıma dil uzatıyor Süreyya.
Faruk sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Süreyya bana cevap ver. Süreyya cevap ver!
Abi tamam sonra konuşursunuz. Zaten kötü geceydi.
Osman seninle konuşmuyorum, sen karışma.
Ya tamam bir şey demedi çocuk. Ona niye kızıyorsun? Eskiden tanışıyoruz biz. Ömer'le. Babamın yanında çalışıyordu demek. Çocukluğumuzdan beri tanışıyoruz demek. Bu başka bir şey yok.
Adam beni bıçakladı, mahallenin delisi sandım, üstünde durmadım Süreyya. Altından çıkan hikayeye bak şimdi.
Ne hikayesi çıktı Faruk? Ne var bu hikayede? Annesi babası yok, öldü. Bizimkiler sahip çıkmıştı. Bu kadar.
Sen öyle san. Bu adamın kafasında farklısın, tamam mı? Adam senin üzerinde hak iddia ediyor.
Benim suçum mu bu ya? Anlamıyorum. Beni mi suçluyorsun şu an sen?
Eğer bana evveliyatından bahsetseydin durum buralara kadar gelmezdi.
Ben durumların bu hale gelebileceğini düşünemedim ki hiç.
Düşünecektin. Bugün canımıza kastedildi. Düşünecektin.
Özür dilerim. Tamam, düşünmem gerekiyordu, haklısın. Ama düşünemedim. Hiçbir şey umurumda değil ki benim. Sen görmüyor musun ya? Faruk, sana bir şey olsaydı ben ne yapacaktım? Düşünebiliyor musun? Seni kaybetseydim ne olurdum ben?
Ya sana bir şey olsaydı?
Ben her şeyi mahvettim değil mi?
Saçmalama. Hadi içeri geçelim, hadi.
Faruk, sana ne kadar teşekkür etsem az. Kızımın hayatını kurtardın.
Tamam, hepimiz çok yorulduk abla. İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Murat. Bir şey içmek ister misin? Çay, kahve falan.
Yok ya, devrileceğim direkt.
İyi misin? Düğünde olanlardan sonra.
Aksiyon oldu işte. İyi geceler.
Düğüne protokolün katılacağı önceden belliydi. Güvenlik önlemlerinin de ona göre alınması gerekmiyor muydu? Yani adam içeriye elini kolunu sallaya sallaya giriyor ve silah çekiyor hepimize. Bence bu kader değil. Güvenlik zaafı.
Güvenlik prosedürünü arkadaşlarımız eksiksiz uyguladı Faruk Bey. Tabii şahsın sizi 15 gün önce bıçakladığından ve arandığından haberimiz olsaydı daha tedbirli olurduk.
O adamla bu aynı kişi yani. Kimin aklına gelirdi?
Öyle kendi halinde birine benziyordu.
İpek, sen bu adamı nereden tanıyorsun?
Gördüm. Çarşıda Süreyya ile konuşuyorlardı. Hiç de öyle tehlikeli birine benzemiyordu.
Süreyya, doğru mu söylüyor? Sen bu adamla düğünden önce konuştun mu?
Evet. Bade, İlle bana söyleteceksin değil mi? Murat'ı her gördüğünde şeklin şemalin değişiyor senin. Bana bak. Eğer aklın kaydıysa kırarım kemiklerini. Kızım, o senin patronun. Bu evin beyi. Yüzüne bakıyorsa işini gördüğündendir. Başka şeyler kuruyorsan kafanda damdan düşmüşe dönersin. Anladın mı beni?
Abla hayal falan kurduğum yok inan.
İyi. Sen bilirsin. Bir hatanı görürsem koyarım kapının önüne. O yüzden tez elden toparla kendini. Anladın mı şimdi? Abla neredesiniz siz? Kıyamet koptu içeride. Geldim kız geldim. Yürü. Yürü, yürü Gülistan.
Faruk, bak bildiğin gibi değil.
Sen bu adamla konuştun mu?
Evet konuştum.
Benim haberim var mı?
Yok.
Neden? Çünkü karım bunu benden sakladı. Ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadık. Faruk geldi çarşıda karşıma çıktı. Vedalaşmak istedi sadece. Hatta düğün için tebrik bile etti. Gerçekten ben böyle olabileceğini düşünemedim ki hiç.
Adam psikopatın teki. Herif beni bıçakladı Süreyya, bıçakladı. Sana silah çekti bu adam.
Tamam biliyorum ama polise gideceğim dedi. Teslim olacağım dedi.
Ya sen nasıl inanırsın bu herife? Hem benden niye saklıyorsun bunu sen?
Ya çünkü karşı karşıya gelmenizi istemedim ben. Anladın mı? Sinirlerim bozulsun tekrar istemedim.
Süreyya yaptığın neye mal oldu farkında mısın sen?
Özür dilerim. Böyle olsun istemedim ben.
Ya tamam, tamam, tamam. Bak bir hatadır olmuş. Ya, kızın niyeti belli. Daha fazla üstüne gitme istersen. Hadi.
Siz karışmayın Senem Hanım.
Herkesin içinde kıza yüklenirse karışırım efendim. O kadar da uzun boylu değil. Süreyya.
Sakın! Sakın Senem Hanım. Bu onların meselesi.
Ne demek konuşmak istemiyorum?
Ne söyleyeyim sana? Ne söyleyeyim? Ne söylesem dinlemiyorsun ki beni. İnanmıyorsun. Yalan söylüyorum gibi davranıyorsun.
Bunun adı ne peki?
Bak bu yalan söylemek değil. Yalan söylemek art niyetli bir şey. Ben seni korumaya çalıştım. Anladın mı?
Herkesin gözünde karısının yaptıklarından haberi olmayan adam konumuna düştüm.
Faruk haksızlık yapıyorsun bak.
Süreyya ben dünden beri seni savunuyorum. Süreyya suçsuzdur diyorum. Günahsızdır diyorum. Meğerse bütün suç seninmiş.
Benim mi? Ya sen nasıl böyle bir şey söylüyorsun? Nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun? Ben seni korumaya çalıştım. Aileni korumaya çalıştım. Art niyetli bir şey yapmadım ki.
Böyle mi? Süreyya böyle mi? Benim görevim seni ve ailemizi korumak. Sen hepimizin hayatını tehlikeye attın. Benden saklamayacaktın Süreyya. Bana söyleyecektin. Senin hakkında yanılmışım.
Eyvah.
Konuşmak istiyorum.
Ne işin var senin burada?
Konuşmak istiyorum. Niye haber vermeden çekip gidiyorsun evden?
İşlerim var.
İşlerin var. Telefonlarımı niye açmıyorsun sen? Ha? Ne bu böyle, ceza mı?
Süreyya, toplantım var. Meşgulüm.
Ben senden başka kimseyle konuşamıyorum ki. Evde kimse benim yüzüme bakmıyor. Herkes kızgın. Ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ki sen bana böyle tavır yapınca.
Ben tavır yapmıyorum Süreyya. Gerginim. Tamam mı?
Tamam haklısın. Anladım. Söylemem gerekiyordu belki ama bu mu? Bunun karşılığı bu mu? Benim karşıma geçip ben seni tanımamışım. Bu mu ya bunun karşılığı?
Biz konuşunca konu bambaşka yere gidiyor Süreyya, tamam mı? Hadi konuyu kapatalım, sen de eve git.
Ya bu nasıl bir tavır? Ben buraya seninle konuşmaya geldim, anladın mı? Seninle konuşmak için geldim. Bu musun sen?
Evet, ben buyum. Ben buyum. Tamam mı?
Gerçekten mi? Evet haklısın. Biz birbirimizi hiç tanımamışız.
Haklısın. Biz birbirimizi tanımamışız. Hani sen demiştin ya biz evlenmekte acele etmişiz diye. Doğru. Özür diliyorum. Ben acele etmişim. Tamam mı?
Daha oturacaksak ben bu mezeleri falan...
Aa kuzum, ben sana söylemeyi unuttum.
Ne oldu?
Müzik okulunu açıyoruz. <laughs>
Nasıl ya?
Ya işte ben seninle hayallerimizden falan bahsettim. Müzik okulu açmak istiyorduk falan diye.
Pardon, ben hemen geliyorum.
Süreyya,
Enişte Bey hoş geldin, otursana.
neden telefonlarını açmıyorsun?
İşim vardı.
Seni merak ettim. Başına bir şey geldi zannettim.
Hiçbir şey gelmedi başıma. Buradayım, yaşıyorum hala. Hem sen telefonunu açmayınca bir şey olmuyor değil mi?
Süreyya benimle inatlaşma. Gecenin bir vakti ben evde zannettim karım. Şu an bir meyhanede içiyor.
Sakıncası mı var?
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Yo hayır. Arkadaşımla içki içiyorum ben. Bitince geleceğim.
Tamam hadi bitti. Hadi hadi.
Ne yapıyorsun?
Gençler biraz sakin ama ya.
Kalk gel gidiyoruz.
Dokunma. Hayır gelmiyorum.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun?
Sen karışma Dilara. Yürü gidiyoruz.
Bırak kolumu.
Yürü gidiyoruz.
En azından o beni dinliyor.
Yürü gidiyoruz.
Gelmiyorum. İstiyorsan sen git. Gitsene sen. Alışkınsın zaten beni bırakmaya.
Sen çok içmişsin yürü.
Bana böyle davranamazsın dedim sana.
Yürü.
Ya ne yapıyorsun?
Gelmiyorum dedim. Beni.
Evde konuşacağız seninle. Yürü.
Bıraksana.
Ya bir dakika, bu nasıl tavır ya?
Bal gibi de geliyorsun.
Gelmeyeceğim.
Bin şu arabaya.
Hayır gelmeyeceğim.
Arkadaşım sen.
Efendim?
Hanımefendiyi rahat bırak.
Faruk ne yapıyorsun? Rahat bırak adamı.
Çabuk şu arabaya bin.
Bilmeyeceğim.
Arabaya bin.
Bana bak, sen bu kafalarken arkadaşım seni bırakmam, tamam mı? Git hava al.
Git Faruk. Git Faruk. Git.
İçeriden bir olay oldu falan dediler. Bir şey. İyi misiniz siz?
Faruk geldi, kavga ettiler ve adama vurdu. Ya bizim otele gitmemiz lazım, kusura bakma.
Ben bırakayım mı sizi? Buyurun. Buyurun.